Tedrib العاشر ödev bazı öğrenci yaptı. Şimdi sayfa sayfa قالت شيماء صحيفة كم arkadaşlar? Ha, elli dört, أربعة
elli dört.
elli dört.
وخمسون. Evet, evet.
elli üçe atladık mı?
Ee, ben okuyor, e, e, bir arkadaş çeviriyor. Kim çeviriyor? Men yutercim?
Çevireyim mi hocam?
Buyurun. Ee, قالت شيماء, buyurun Bünyamin.
Şeyma dedi ki
أخرج إلى الجامعة كل يوم الساعة السادسة.
ben her gün saat altıda üniversiteden çıkarım.
تأتي الحافلة الساعة السادسة والنصف.
Otobüs saat altı buçukta gelir.
أحيانا أنتظر صديقتي أسماء نصف ساعة في الموقف.
Bazen arkadaşım Esma'yı yarım saat beklerim.
Evet.
Durakta, durakta yarım saat beklerim.
وأص Doğru, doğru. Durakta. Tekrar söyle Bünyamin.
Bazen arkadaşım Esma'yı durakta yarım saat beklerim.
Evet. وأصل إلى جامعتي الساعة الثامنة لأن الطريق يكون مزدحما.
Ve esilu ulaşırım ilel camiati üniversiteme, fakülteme es-saatu thamineti saat sekizde fakülteme ulaşırım. Lienne çünkü et-tariku
وأصل إلى جامعتي الساعة. Bak dikkat et. الساعة.
saatte thamineti saat ha, pardon es-saate thaminete saat sekizde fakülteme ulaşırım.
Siz de saatu. Tamam. Hı hı.
Lienne çünkü lienne tarika çünkü yol yekunu muzdahimen kalabalık olur.
Tamam, mükemmel. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Metin cedid, metin cedid, vesailun nakli, vesailun nakli. Ne demek vesailun nakli?
Ulaşım araçları.
Evet. Şimdi metin kim çeviriyor? Ben okuyor, bir arkadaş çeviriyor. Kim?
Evet arkadaşlar. O zaman ben ve Bünyamin. Devam.
Tamam hocam. Tamam hocam.
Evet. Teşekkür ederim Bünyamin.
Ama bilmediğim yeri söylersiniz hocam.
Tamam, beraber beraber yani şey beraber yardım inşallah.
<laughs> Rica ederim hocam. Tamam. Tamam hocam.
دخلت دخلت فاطمة إلى غرفة صديقتها عائشة.
Girdi. Fat-
Buyurun.
Fatma arkadaşı Ayşe'nin odasına girdi.
Evet. Selamu aleyküm ve aleykümselam. Ma vesiletun naklil mufaddaletu ledeyki ya Ayşe?
Tercih ettiğin ulaşım aracı nedir ya Ayşe?
Evet. Ana ufaddilu es-seyyarete daimen.
Ben daima araba tercih ederim.
Evet. Her zaman ya da galiben yo daimen. Evet. ولماذا تفضلين السيارة بالذات؟ Niçin?
Ben arabanı, arabayı, niçin arabayı tercih ediyorsun kendine?
Hı hı. Evet. أفضلها لأنها دائما متاحة لي.
Ufeddiluha onu tercih ederim. Li'enneha çünkü o daimen daima sürekli mütahatun ne demek hocam?
موجودة، موجود، موجود،
Var demek değil mi?
موجود.
Uygun.
Evet.
Mevcut. Ve karinetun
Yok yok. Ee, <clears throat> متاحة yani e, mevcut.
Uygun.
bulunur bulunur.
Evet.
Li li ve karibetun min menzili ve evime yakındır.
وقريبة من منزلي eve yakın ولا أحتاج إلى شراء evet ولا أحتاج إلى شراء التذاكر كل يوم.
Ve evimden yakın. Hocam ve la ahtacun ihtiyaç duymam.
İhtiyaç yok.
Evet. İlâ şira'i ma mana şira'i?
Bilet almak,
Efendim?
şira bir bilet saat almak e, e, gerek yok.
Tamam. Bilet.
İhtiyaç yok.
Tamam. Bilet satın almama gerek yok.
Hı كل يوم her gün للوصول إلى ما أريد.
Külle yevmin her gün lil vusuli istediğim yere ulaşmak için.
Alışmak mükemmel.
Nereye?
İstediğin yere ulaşmak için mükemmel. وهل هذا هو السبب الوحيد؟
Melisa kapıyı kapatsana.
Sebep, e, sadece bu sebep mi? Tek sebep bu mu?
Evet, evet. لا، ولكن أفضلها أيضا لأن أنواعها كثيرة.
Hayır diyor. Fakat onu tercih ederim.
Hı?
Eyvan bazen pardon sürekli aynı şekilde.
Hı hı.
Li'enne çünkü enva'aha onun çeşitleri çoktur.
Çeşit çok. Çeşit çok.
Evet çünkü, çünkü onun çeşitleri çoktur.
Evet.
Efna'e.
Anladım arkadaşlar, çeşit çok ne demek? Araba, araba kebira, araba sagira, özel araba, otobüs. Çeşit arabaları var çok mesela. وأثناء السفر أتوقف للاستراحة في المكان الذي أريد.
Hocam e, fena ne demekti?
Anlamadım tekrar.
Etna ne demek etna'e?
Bünyamin. Ha e, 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 şey esnasında
Efendim?
e, e, evet sefer es, yolculuk esnasında
Esnasında.
E, yolculuk esnasında etevekkafu dururum.
duruyorum. Hı hı.
Evet, fil istirahati dinlenmek için fil
İstirahat dinleme. Dinleme. Evet.
mekanillezî o mekan ki uridu istediğim yolculuk esnasında istediğim yerde dururum.
İstediği mekan. Evet.
Dinlenmek için istediğim yerde dururum.
Ve evet. وأنت ماذا تفضلين يا فاطمة؟
Ya Fatma sen ne tercih edersin?
أنا أفضل ركوب المواصلات العامة.
Ben tercih ederim muvasala rukube binmeyi, el muvasalati araçları ahmeti toplum toplu taşıma araçlarına binmeyi tercih ederim.
Halk عامة yani halk otobüs, halk şey, halk halk aracıları.
Toplu taşı işte
Evet evet. Ben bilmem Türkçe biliyor iyi değil ya. Ben biliyorum halk otobüs görüyorum.
<laughs>
كالحافلة مواصلات عامة،
otobüs gibi
قطار
veya tren
أو الطائرة.
Veya uçak gibi.
إذن أنت تختلفين عني.
O halde sen benden farklı farklısın mı hocam? Ne diyor? Enti tahtelifine. Evet. O halde sen benden farklısın.
Evet. Ee, sen farklı, ben <laughs> nasıl söyle bilmem. Yani ben
Birbirimizden farklıyız.
Sen benden farklısın.
farklı, siz farklı.
Tamam.
Tekrar söyle. E, kim arkadaşım kim dedi başka şey? Buyurun.
Şimdi ben mi hocam?
Rukiye.
Ha.
Sen benden farklısın.
O şekilde doğru. فما السبب؟
Ee, bunun sebebi ne?
السبب هو أنها أولا غير مكلفة.
Es-sebebu sebebi huve enneha. Onun sebebi e, evvelen ilk gayru başka mukfiletin. Hocam diyor ki ondan başka ilk ulaşım aracı mıdır diyor.
Şey muklife şey pahalı değil, pahalı değil.
Ne diyor o?
Gayru muklifetin pahalı değil.
Ha, on ucuz yok mudur diyor hocam. Ne diyor?
Gayru muklifetin madiyen.
O en ucuz mudur diyor.
Arkadaşlar o kelime muklifetin madiyen nahnu nestahdim gayru mukellife.
Ücretli değil mi hocam?
Gayru mukellife. Yani e, pahalı değil.
Yükümlü olmayan. Tamam.
Evet. Ve تتيح لي فرصة استغلال الوقت أثناء الطريق. Bana verdi, bana bir fırsat verdi. Vakit, e, vakit e, şey, vakit nasıl
Hocam. Allah.
Zaman.
söyle?
Zaman.
Yolculuk esnasında.
Evet. E, istiglal الوقت, e, vakit istismar, vakti nasıl söyle? E,
Faydalanma.
evet, evet. Mesela e, otobüste otobüste ben okuyor kitap. Vakit e, şey e,
Bana otobüste söyleyeyim mi hocam?
söyle buyurun.
Bana otobüste yolculuk esnasında fırsat mı veriyor?
Evet, o şekilde.
Yolculuk esnasında
İstiglal vakit, istiglal vakit.
Ya kıraatil kısası. Oku
Evet, evet. E, fırsat e, zaman veriyor o şekilde.
bana zaman veriyor. Evet.
كقراءة القصص والروايات مثلا.
Rivayet ve hikaye okumak gibi mesela.
Kısas mesela yani mesela. Ne biçim dersler?
Roman,
Bu ders.
romanları, hikaye.
Hocam sesim Hocam sesiniz gelmiyor ha.
<clears throat> Şimdi كقراءة القصص hikaye okuyor. Ve rivayat, rivayat romanları, romanları mesela أو تصفح الانترنت. İnternet. Şimdi kelimat arkadaşlar. Ses geldi gelmedi. Arkadaşlar ses geldi gelmedi.
Geldi hocam.
Geliyor hocam, geliyor.
Tamam. Vesile ne demek? Vesile. Türkçe kelime vesile, Arapça kelime vesile, aynı kelime. Vesilet, vesile.
Ves Vesile olmak.
Ulaşım, iletişim, araç olmak.
Ulaş,
Ee, yok tek kelime vesile.
Araç.
Araç değil.
Araç olmak hocam. Hocam söyleyin o zaman.
Sebep hocam.
Türkçe kelime var vesilet.
Sebep.
Sebep olur. Nakil. Nakil ne demek?
Taşımak.
ulaş, taşıma.
Evet. El mufaddale.
Araç.
Falan.
Tercih. Evet. Hafile.
Otobüs.
Otobüs.
Şira.
Şiro.
Kazanç gibi bir şey.
Pasaport değil mi?
Hayır.
Yok, param.
Saat aldım.
Bilet. Bilet.
Yok bile değil. Şira. Şira aldım, aldım. Şira saat aldım.
Şira aldım.
Satın almak.
Saat almak doğru.
Tezkire bilet.
Bilet.
Bak arkadaşlar burada şira para var.
Bir
Paspor bırak, paspor bırak alaka hiç yok paspor. Ama para şira. Şimdi mutahatun, mutahatun.
Mevcut.
mevcut.
Mevcut yani, mevcut Türkçe. El-vahidu
Vahid.
Bir değil mi?
Vahid değil.
Tek değil mi hocam?
tek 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 evet. Etevakkafu
Durak.
duruyorum. Ben duruyorum. Etevakkafu. El-istirahatu dinleme.
Dinlenmek hocam.
Evet. İstiglal.
Faydalanma.
Evet. Ya da faydalanma. İtar,
Tren.
taira,
Tren.
Uçak.
Uçak.
muakisetun.
Şah.
Tam ters şey. Zıt yani.
İşa,
Bak şu o taraf muakise tam ters. Zıt. Muklifetun. Muklife ya da mukellife. Pahalı.
Keyif veren değil mi hocam? Keyif veren.
Pahalı. Keyif alaka yok. Uzak kelime keyif. Ama muklife, mukellife yani pahalı, pahalı.
Ha.
Gali, galin, galin yani gibi mana. Galin, pahalı. Teklif yani yani مثلا مكلف أقول مثلا هذه هذه مكلفة مكلفة yani pahalı, pahalı. Maddiyen, maddi Türkçe kelime maddi manevi. Maddi manevi. Maddiyen yani para ya da maddi, teklif maddi.
Merhaba.
Tutih, tutihu bana verdi. El internet, internet.
Evet. Şimdi muşat. Muşat ne demek?
Yaya.
Evet.
Ya ya.
Abara.
Müşahat neymiş hocam?
Yaya.
Abara ne demek arkadaşlar? Abara.
Bilmiyoruz hocam.
Hocam geçmek mi?
Geçmek. Evet. Mesela abara el-veledu şari'a.
Caddeye gitmek.
Çocuk caddeyi geçti.
Çöz.
Evet. Sikketu hadid. Sikketu hadid. Demir yol.
Bıçak.
Demir yol.
Demir yolu.
Hı hı. El-kıtaru seri'.
Demir para mı hocam?
Demir yolu sanırım.
Hızlı tren.
Arkadaşlar, sikketu hadid demir yol, yani kıtar için şey, tren için yol, demir yol olabilir.
Demir yolu değil mi? <laughs>
El-kıtaru seri' hızlı tren. El-hutut el-ceviye mesela Türkçe T H Y. Nasıl söyle?
Türk Hava
Hava yolları.
Çizgi havalı yol o şekilde değil ama T H Y. T H T H Y o şekilde.
<laughs> Tamam hocam.
İstağraka istağraka e, zaman şey e, nasıl söyle e,
Sürüyor.
Devam etmek hocam, sürmek.
devam dev, evet sürmek.
Devam, devam etmek.
İşaret murur trafik e, trafik e, trafik e, trafik işaret.
İşaretleri.
Devam etmek mi bir önceki?
Evet. Yok, devam et yok. İstağraka الوقت yani zaman süre şey istağraka nasıl söyle? Dur.
Tüm vaktini almak mı hocam?
Sürüyor.
Geçmek.
Evet.
Tüm vaktini almak galiba hocam.
Sürmek, sürmek. Arkadaşlar istagraka sürmek. Yani vakit, vakit almak, tam vakit almak mesela istagrakat rihle yolculuk e, şey tam vakit almak kaç mesela?
Tamam.
Kam kam istagrakat rihle yolculuk sürmek kaç saat mesela? Yedi saat mesela.
dokuz saat.
Mesela e, levha irşadiye, e, mesela şey e, yolu yolu yazıyor adına o taraf, e, Ankara o taraf, pano pano şey pano tarif. Anladım arkadaşlar?
Yön levhası mı?
Yok. Şimdi mesela ben e, şey e, أنا أذهب إلى Konya mesela. أنا أذهب إلى Konya.
Hı hı.
Yolu da e, var pano yazıyor e, mesela Konya yüz kilometre.
İşaret levhası.
E, evet, pano işaret ya da
Hı.
Hı.
pano şey irşad, tarif, işaret.
Hı.
Anladım arkadaşlar.
Evet.
Evet hocam anladık.
Bu hızlı trenden sonraki neydi peki? Ben bir orayı kaçırdım.
Boş ver.
Hocam ses gelmiyor.
O e, hızlı trenden sonrasını kaçırdık dediniz ya, hava yolları.
Yollar.
Teşekkürler Mustafa.
Tamam, Hududul cevviye.
Evet arkadaşlar, devam. Şimdi
Sonuncusuna hocam işte.
tekrar anlamadım.
Hocam son kelimenin anlamını bir daha söyler misiniz?
Levha irşadiye.
Evet.
Yol tabelası galiba.
Yol ne? Tekrar söyle.
Hocam yol tabelası mı acaba?
Doğru doğru doğru. Yol tabi. Evet. Tablosu. Doğru doğru.
Ha evet tamam.
Mesela adına o taraf sağ sol işaret ya da adına e, mesela otuz kilometre kaldı. Mesela şey e, bazen e, şehir önce yazıyor nüfus şey yolu şey tablo.
Ha, aynen anladık hocam.
Evet. Devam arkadaşlar.
Ee, نظفت فاطمة غرفة عائشة. Kim yapıyor? Sah hata.
Hmm.
Evet. نظفت فاطمة غرفة عائشة. Sah hata.
Hata değil mi?
Buyurun Mustafa.
E, e, Nazzafet Fatıma gurfete Ayşe. Fatıma Ayşe'nin odasını temizledi.
E, hata.
Evet, hata.
Hı hı.
Öyle bir şey yoktu.
Doğru. İki. Ayşetu tuhibbu es-seyyarete daimen.
Sahih.
Sahih.
Ayşe.
Ne demek?
Ayşe arabayla yolculuk yapmayı daima sever diyor hocam.
Ay.
Evet.
Tercih etmez mi hocam? Sevmekle tercih etmek aynı diyeceksiniz sanırım.
Tuhibbu sevmek değil mi?
<laughs> Yok.
Tuhibbu seviyor.
Yok, hayır hayır. Metinde diyordu ya mufaddilu diye.
Ayşe metinde tufaddilu tercih. Burada tuhib.
Tamam.
Gibi mana ama tuhib seviyor.
Evet.
Tufaddilu tercih ediyor. O şekilde.
Tamam.
Evet. Üç kim yapıyor? Buyurun arkadaşlar. Buyurun. Yeni kişi. Evet arkadaşlar, kim yapıyor? السيارة لا تحتاج إلى شراء تذاكر. صح خطأ؟
Yapayım mı hocam?
Buyurun.
Sahih hocam.
Sahih. Dört kim yapıyor?
Yapayım mı?
Yapayım mı hocam? Hı, tamam.
Bakayım.
Fatıma tuhibbu el muvasaleti el ammeti. Fatıma toplu taşıma araçlarını seviyor. Doğru.
Doğru.
Sahih.
Rukiye yaptı. Doğru.
Evet.
Tamam. Beş kim yapıyor arkadaşlar? Evet. Ben yardım et. Gerek yok. Kim yapıyor?
Hocam yapayım mı?
Buyurun.
Es-seyyaratul hassatu minel muvassalat muvassalatil ammeti. Bu toplu işte halk otobüslerinden diyor araba özeldir. Yani kişiye hastır diyor.
Hata.
Hata evet.
Çünkü hassa, hassa, özel araba, muvasalat amme olmadı.
Evet, hassa. Özel.
Hassa amme olmadı. Muvasalat amme, muvasalat amme, hafile, kitar, طائرة عامة. Her kişi mümkün kullan o şey, vesile.
Tamam.
Ama خاصة araba خاصة, benim araba, özel araba, o şekilde. Hata o zaman. Tam e, mana kim çeviriyor beş? Mustafa buyurun.
Hı. Yani e, özel araba diyor e, halk otobüslerinden yani özeldir. Hani
Yok, halk otobüs değil, muvasalat, e, muvasalat.
ulaşım araçları.
Larındandır.
Evet, evet.
Ha, tamam.
Evet.
Tamam.
Altı kim yapıyor? وسائل النقل العامة غير مكلفة ماديا. Evet.
Yapayım, yapayım hocam.
Buyurun. Buyurun Bünyamin.
Vesailün nakli ulaşım araçları diyor. El ammetü toplu ulaşım araçları gayru müklifetin maddiyen.
Hı hı.
Yani pahalı değildir, ucuzdur. Yük, çok yüksek değildir.
Evet. Evet. Sahih.
Sahih.
Sahih. Devam arkadaşlar. ماذا سألت فاطمة عائشة? Bir kim yapıyor?
Bir.